Herkese selamlar. Bugün size 2x2'de Ortega metodunu anlatacağım. Bu metodun zorluk seviyesi şu aslında dostlar. Hani 3x3 çözmeyi öğrendiniz. Çok büyük bir skor yapmanıza gerek yok. 2x2'yi 3x3 gibi çözen arkadaşlar yeterli olur. Zorluk seviyesi çok zor değil. Ben size Ortega metodunu birazcık izah edeyim. Arkadaşlar Ortega metodu 3 tane bölümden oluşuyor. 1. İlk katmanı yapacağız. 2. İlk katmanın karşısındaki yüzeyi yukarı çıkaracağız. 3. İki katmanın oryantasyonunu yapıp küpü bitireceğiz. Bu 3 adımdan oluşuyor. Ortega metodunun sağladığı en büyük avantaj, ilk katmanı yaparken 2x2'de herhangi bir düzene oturtmamıza gerek yok. Mesela örnek vereyim. Normal ben 2x2 çözmek istiyorum abi. Şöyle bir beyaz yüzey yapmak zorundayım. Yani köşelerin birbiriyle bağlantısı önemli. Fakat Ortega'da beyaz yüzeyden başladığımı varsayıyorum. Şöyle çözebilirim. Yani nasıl rahatıma geliyorsa. Çünkü buradaki aslında kenarların devamlılığı önemli değil. İlk katmanı ben size bugün beyazdan anlatacağım tabii ama isterseniz şeyden de kendiniz çok renkli bir metoda geçebilirsiniz. Çok zorlamayacağını düşünüyorum. Bir tek işte o son OLL tanımada karşımıza gelecek. OLL ne diye de bilmiyorsanız SIFOP metodunda aslında şudur OLL. İki look halini ben size göstereceğim. OLL mesela yukarıda artı yaptınız abi 3x3'te. Sarı yüzeyleri yukarı getiriyorsunuz ya. 7 durumdan birini yapıyorsunuz. 7 algoritma ezberlemeniz gerekiyor. Ve sarı yüzeyler yukarı geliyor. Aslında bu OLL, 2 look OLL. Biz şimdi kaç algoritma ezberleyeceğiz bundan önce size söyleyeyim. 7 OLL, 3 tane de iki katmanın oryantasyonu durumunu ezberleyeceğiz. Aşağıya zaten algoritmaları aldığım linki de bırakırım. Bakarsınız, notları istiyorsanız bir şey kağıdına geçirin, kopya kağıdına geçirin. Bir süre yanınızda tutun, çalışın. Bir süre sonra zaten ezberlersiniz. Özellikle çift katmanın oryantasyonu bölümü gayet kolay. Başlayalım anlatımımıza. Şimdi elimizde karışık bir 2x2 var. Zaten 2x2 çözmeyi biliyorsunuz diye varsayıyorum. Ortega öğrenmeye geldiyseniz. Beyazdan başlayalım. Ben şimdi beyaz katmanı yerine getirmek istiyorum. Ne yaparım burada? Çok da zor bir şeymiş bu. Böyle böyle getirdim beyaz yüzeyi. Şimdi yukarıda gelebilecek karşıma 7 tane durum var. 7 tane durumu zaten aşağı linkini bıraktım. Teker teker de göstereceğim. Bundan başlamış olalım. İlk katmanı dikkat etmeden yaptım diyorum. O yüzden herhangi bir şeye ihtiyacınız yok anlatıma, katman yapımı adına. 2x2'yi tekrardan söylüyorum. Yapmayı bildiğinizi varsayıyorum. Bunları ezberliyoruz arkadaşlar. Sulandırmanın bir durumu yok maalesef. Rubik Küp'te özellikle 2x2'de ezber yoktur. Ezber olmayarak hızlanırsın diyen yalan satıyordur maalesef size. Özür diliyorum tekrardan. Köşeyi bakan bana sarı yüzeyi karşıya getirdiğim zaman köşeyi solda kalması lazım bu parçanın. Köşe sağda, yukarı bakan solda. Buradan da güneşi hemen çakozluyorum. Öne bakıyorsa, yani soldaki parça öne bakıyorsa bu karşıt durumdur. Hop böyle alıp direkt algoritmamı yapabilirim. R, U2, R ters, U ters, R, U ters, R ters. Gelelim P'ye. Bu çok temel bir OLL zaten. Çok küp hayatınızda inşallah ilerlerseniz çok kullanacağınız bir algoritma. Şimdi yukarıda iki tane sarı köşe var. Burada da gelebilecek iki tane durum var. Ya full sola bakar ya da biri bana biri karşıya bakar bu köşelerin. Yani bir varyasyon böyle, bir varyasyon böyle. Ne yapıyoruz? Bu durumda F, R, U, R ters, U ters, F ters. Şimdi az önce şöyle bakıyordu ya köşeler. Bu sefer de böyle bakıyor. Ne yapıyorum? Burada artık farklı bir şey dediyse de ben kendi algoritmamı söyleyeceğim size. R, U, R ters, U ters, R ters, F, R, F ters. Bir daha gösteriyorum. Yukarıda zaten yazar. Bu pair'i çıkardım. Sledgehammer'la soktum yerine. Okey. Nereden tanıyorum? Yukarıda çapraz var. Bu çapraz olan zaten tek durum var. O yüzden hızlı bir şekilde tanımak için fıt diye algoritmaya geçebilirsiniz. Burada tutuş önemli. Köşelerden biri böyle, köşelerden biri de böyle bakacak. Hop. Yallah koydum yerine. P durumu diyor şimdi. Yukarıda hiçbir köşe durumu yok. İki tane. P de şöyle yapıyoruz. Nereden tanıyorum? İki tanesi böyle soluma bakıyor. Biri bana, biri de karşıya bakıyor. Bu P durumu. Az önce de birazdan da şu durum gelecek karşımıza. Köşeler böyle. Bunlar da böyle bakan durumu. Bunu nasıl yapıyoruz? Bu biraz 3x3'ten farklı. F, R, U, R ters, U ters, F, R, U, R ters, U ters, F ters. Yani aslında sexy move diyoruz buna. Öğrenmiş olun siz de buradan öğreniyorsan. Bir daha gösteriyorum. F, R, U, R ters, U ters. Şöyle yapıyoruz. H de şu az önceki duruma benziyor. Köşeler sağa, köşeler sola. Hiç bana bakan bir köşe yok. Yukarı bakan da bir köşe yok. Bunu nasıl yapıyorum? Böyle tutup böyle getiriyorum. Hepsi bana bakıyor. Hepsi karşıya bakıyor. R, U2, R, U2, R2. Çok da akıyor çözerken. Okey. Okey, OLL bölümü bu. Çok da sulandırmayacağım. Link de var zaten algoritması. Bunları ezberlemeniz lazım. Kaçış yok Ortega yöntemi için. İstiyorsanız öbür algoritmaların varyasyonlarını kullanarak yapabilirsiniz. Fakat 2x2'de hız elementi daha yüksek olduğu için biraz vakit kaybetmenize sebep olabilir. Şimdi önemli bölüme geldik. Ortega'yı Ortega yapan yere geldik. Şimdi biz arkadaşlar ilk katmanı yaptık ya. Biz ilk katmanı 3 şekilde yapabiliriz aslında. 1. Burada bir blok var. Beyazdan yaptığımız varsayıyorum. Yani iki köşe doğru, iki köşe yanlış. Okey, bunu anladık. 2. Bütün köşeler doğru. Burada artık bildiğimiz normal 2x2 metoduyla yapacağız. OLL, PLL yapacağız. 3.
Flip durumu, yani hiçbir köşe doğru değil. Dolaylı olarak yani hepsi çapraz durumda. Bu üç algoritmayı nasıl yolundan çıkarız diye soruyorsanız şu. İlk yapılı halinden bahsedeyim size. Şimdi dostlar, eğer küpü yaptınız, tamam mı? İlk katmanı doğru yaptınız. Az önceki algoritmada 7'de 7 biliyorsunuz yaptınız. Karşınıza iki tane PLL gelebilir. O da şu. İki köşe yerinde, tamam mı? İki köşe yerinde. Bu iki köşenin yer değiştirmesi gerekiyor. Bunda kullanacağımız algoritma J-perm aslında. J-perm'ü de yazıyorum yukarı. Bu algoritma şu ikisinin yerini değiştiriyor aslında. Şu ikisinin yerini değiştiriyor. Yukarı yazıyorum. Okey. Okey. Birinci durum bu. İkinci durumda bu. Yukarıdaki köşeler yer değiştirmesi gerekiyor. Yukarıda bir flip durumu var. Bunda ne yapıyoruz? Y-perm yapıyoruz. Y permütasyonu. Hop. Bu da bu. Bu iki durumdan biri bu. Küpü normal adımlarla yapmamız gereken bu. Yani aşağıya doğru düzgün yaptıysak bu. Peki. Bu ikili blok yaptık. Tamam mı dostlar? İkili bloğumuzu yaptık. Arkada iki tane değişiklik oldu. İkinci duruma geçtim. OLL'i yaptım. İlk yapmam gereken şey yukarıda ikili bloğu bulmaya çalışıyorum. Veya tek hiç yukarıda flip durumu varsa bir tane parça arıyorum eşleştirmeye. Bu durum karşıma gelirse, yani şu arkadaki iki şeridin yer değiştirmesi gereken durum karşıma gelirse ne yapıyorum diye sorarsanız yapacağım şey şu. Bir daha göstereyim. R2, U, R2, U2. Ya burada F2 yapın ya da ben bir tane böyle çevirip L2, U, L2 yapmayı seviyorum. Takdir sizin, bir daha göstereyim. Zaten bir süre sonra bunlar otomatik olacak dostlar. Sitede nasıl yazıyor? O da arkadan, yani şu benim yaptığım var ya dostlar. Bu bloğu arkaya almış. Hop. Şimdi ben rahat olmadığım için ekrana yapmak da zor. Onu da kullanabilirsiniz. Okey yani. Peki ikinci durum ne karşımıza gelebilecek? O da şu. Okey, ikili blok yaptık. Bunu yukarı alıyoruz. Turuncunun solda veya sağda olması önemli değil. İki bloğun ne rengi varsa yukarı alıyorum. Burada yapmam gereken algoritma şu. Sitede bunu ters çevirip yapmanız gerektiğini söylemiş. Bunu böyle x2 yaptırıyor size. Sonra R U ters R F2 R ters U R ters şeklinde yapıyor. Bunun bir de şeyi var. Farklı bir versiyonu var aşağıdan yapmak için. O da şu. Yavaş bir şekilde yapacağım. Belki algoritmasını bulamam. Taklit edebilirsiniz. Bunu çevirmeden de şöyle yapabilirsiniz.
Ne yapıyoruz? Bakayım, yavaş yapmaya çalışacağım. L ters, D ters, L ters, F2, L ters, D ters, D, pardon, L ters, D, L şeklinde, L ters şeklinde yapabilirsiniz. Okey. Şimdi geldik kolay durumlara. Kolay durumlara nasıl geldik? Arkadaşlar flip durumu var. Flip durumu da şu. İlk katmanı çapraz bir şekilde yaptınız. Karşınıza iki şey gelebilir. Ya bu. Bu gelirse çok kolay yapmanız gereken şey. R2, F2, R2 yapıp yallah kapatıyorsunuz mevzuyu. İkinci durumda karşınıza gelebilecek şu. Arkayı çapraz yaptınız. Yukarıda ikili blok var. Az önce çalıştığımız algoritma R, U ters, R ters, F2, R ters, U, R ters. Az önce yaptığımız hani şöyle yaptırıyor falan dedim ya, burada da bu durum karşınıza gelebilir. Galiba bu kadar. Ortega metodu bu kadar. Vay be. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlara bekliyorum. Buradan sonra ne tavsiye ederim? Vallahi bu metotla eğer düzgün terminolojinizi geliştirirseniz 2x2 metodunuzu 3 saniyelere kadar inebilirsiniz. Benim size tavsiyem, buna 3 saniyede inmek için kasacağınıza CLL diye bir metot var. Onu tavsiye edeceğim. Şimdi biraz link konuşalım. İlk linkimiz buradaki, şu tablette de var. Hop şuradaki şeyler, algoritmalar. İkinci linkimiz, ben İngilizcesi olan arkadaşlar için tabii süper bir 2x2 hızlanma serisi buldum internette. En azından ben daha fazla 2x2 içeriği yapana kadar o da elinizde bulunsun, izleyin. Ortega ile sub 4 nasıl olunur, sub 5 nasıl olunur onları anlatıyor. İdman yapıyoruz bol bol. Ben Ortega ile 3 saniyeli bir sürü resmi ortalama yaptım, öyle diyeyim. Okey, izlediğiniz için sağ olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.